Işın Karaca ve Demet Akalın'ı mutfağa aldık.
Yani menemenle mi korkutacaksın?
Bir minik menemen yarışması yapacağız.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Jüri olarak ben ve Can menemenleri bekliyoruz.
İyiyiz.
Buyurun, mutfak sizin hanımlar.
Evet. Soğanlı mı yapıyorsunuz siz?
Tabisi.
Hay yine soğan derdi ya Rabbim ya Resulallah.
Ama soğansız da yapabilirsin Demetciğim istersen.
E hadi soğansız yapın. Soğanı unutmuş herhalde soğan.
Evet.
Soğan yok mu?
Yani tercih meselesi buradakiler.
Ha okey, olur.
Siz nasıl yapıyorsanız malzemeler burada.
Ne tarafa geçeceksin Işın?
Nasıl istiyorsan.
Hiç fark etmez. Nerede olmak istiyorsun?
Bıçaklar da burada. Hangi bıçağı istiyorsanız. Sonra ben de şipşak pasta yapacağım.
Aa şipşak pasta biraz anlatsana onu ya. Ama o herhalde kolay bitecek bir şey.
Işın'ın eli
Çok kolay bu.
Bu ne, yoğurt mu?
hızlıdır yalnız.
Hayır, bu krem şanti.
Yapana kadar elli.
Kolay, kolay pasta olmuyor ki o zaman.
Şipşak bir şey diyeceğim. Şipşak pastaya geleceğiz. Siz şimdi şu şipşak menemeni bir yapın da görelim.
Öf, şipşak menemen demedik ki.
Işın Hanım önce. <laughs>
Uydurma. Şipşak menemen mi olur ya?
Işın Hanım soğanları doğruyor şu anda.
Ben soğansız yapacağım abi.
Peki süre verecek miyiz
Soğan güzel koktu.
Ha, aynen.
Alişan?
Biraz fazla koktu.
Süre tabii ki yani bunun bir süresi var.
Süre verecek miyiz?
Yola gideceğim, boş ver, çok yapma.
Hani bir 7-8 dakikada bunu bitirmeleri lazım.
Ha, bir şey olmaz.
Sen bugün mü gidiyorsun yola?
7-8 dakika.
Tabisi.
Şimdi biz normal evde konuşuyormuşuz gibi konuşalım mı?
<laughs>
Yok.
Bunu yapabiliriz ama ne olur sonrasında bilemem.
O zaman 7 dakika diyelim. Ben 7 dakika veriyorum.
Aa, 7 dakika mı veriyorsun?
Ve 7 dakika iyi.
Soğanın pişmesi.
7 dakika kronometremizi başlatabilir miyiz?
Yağlı... Hangisini istiyorsanız.
Hazır mı?
Açtım altını.
Abi niye bu yemek işleri hep bende?
7 7 7'yi al. 7'yi al abi. Hazırsa 3,
Tereyağı da koyayım mı yoksa?
Sonradan koy şimdi.
Sonra.
2, 1, 7 dakika başladı bakalım.
Elif benim tencereye de bir el at ya. Kurban olayım ya.
İkisini mi yoksa sonradan? Mesela Işın Hanım şey dedi, tereyağını sonradan koyacağım dedi. Sen?
Ha, yok ya, at hepsini, boş ver ya.
İkisini. Hepsini atayım mı?
Yarın 11'i 6 geçe ile 11'i 13 geçe arası bakacağım, eğer tutmazsa bir daha Demet'i mutfağa sokmayacağız.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Şu şeyi seyrettirsenize ya. Biz bunları yaparken.
Neyi?
Koltukta Aysel'i seyrediyormuş ya biz.
Hayır, şu an 7 dakika hiçbir şey izletemeyiz. Bir dakika, mutfak. Şu anda mutfağı izleteceğiz.
Öyle mi?
Can şu an nasıl gidiyor sence?
Işın daha çabuk bitirir.
Ben diyorum ki ben
Abi herhalde hanımını tutacak yani.
hem lezzetli yapacak.
Benim hiç öyle bir iddiam yok vallahi.
Benim de yok. Sadece her sabah menemen yapan bir insan olaraktan.
Abi biz yani biz birbirimizi yani mutfaklarında bildiğimiz için Alişan. Biz seni göremedik. Sen hep hazır. Hep hazır.
Ben de Can'la şey yapayım, hamur açayım bari, ne yapayım, bir şeyler yapayım.
Demetciğim yağın kızdı.
Cana mutfakta bak.
Atalım mı?
At gitsin, at gitsin.
İlişkimizin ilk 3 ayında tamamen hiçbir şekilde yemek yapamadığımı söyledim.
Evet.
Ve inandı.
Ay. Onu al oradan.
Şaka yapmıyorum. Bayağı sosis pişiriyorum 5 saatte filan.
Niye öyle bir şey yaptın peki?
Evet.
Taktik mi? Ne bu?
Ya taktikle alakası yok yani işte öyle ne bileyim.
Yemeğime değil bana gelsin falan mı dedin yani, ne dedin?
Ya ne bileyim öyle bir anda böyle işte.
Elif bir çevir.
Bir çevireyim. <laughs>
<laughs> Soğan koymuyorum. Koyayım mı?
Tamam.
Evet, Demet Hanım soğansız yapıyor.
Işın Hanım soğanlı yapıyor. Bakalım
Bu senin.
Ay ben Işın'ınkinden yiyeceğim vallahi.
hangisi daha lezzetli olacak?
<laughs> Abi bunlar biraz ölsün. 7 dakikada ölmez bu, kaç dakika oldu?
Yalnız bir şey diyeceğim. Işın'ın domates doğramaya bak abi. Oo, bayağı profesyonel canım.
Abi kadın her gün... Ay bana bak, bu soğan güzel oluyor ha, soğanlı.
Vallahi iyi.
Karıştır Demet iki orada.
Ha, karıştırayım.
Bir gün hanımımı çağırayım da o da gelsin bir yemek yapsın da. Hanımım birlikte yapalım.
Bunu bana yaptırdığınıza inanamıyorum.
Ama maşallahınız var.
Kız domateslerini at, ölmeyecek o.
Oo.
Sen senfoniler yap. Sen piyano başında şarkılar söyle sevgilinle.
Tabii. Filan.
Son 5 dakikaymış.
Kaç dakika mı?
Ama sonuçta mutfakta bir kadınsın canım.
Evinde bir kadınsın. Her türlü. Yani
Bir de Işın biliyorsun inanılmaz bir anne.
estağfurullah.
Ya Mia.
Mia diyor, Mia 3'e kadar bunun bir şeyi var.
Peki bir şey diyeceğim.
3. 3 olunca kıyamet kopuyor.
Allah bağışlasın. Allah bağışlasın. O Mia nasıl güzel bir çocuk. Allah bağışlasın ya.
İzliyordur şimdi. Elif ablası ve Bartu abisiyle birlikte izliyorlardır.
İzliyor mu şu an? Çok güzel. Hira'nın doğum gününde gördüm onu yakın.
Atayım mı artık yumurtaları sen?
Çok güzel. Allah bağışlasın ya.
Bence atabilirsin.
Allah hepsini
Maşallah.
5 dakika var.
bağışlasın.
Amin.
5 mi?
Amaç hepsini sağlıklı
Yok ya. 3 olmuştur. 4.
Şu anda son 4 dakika 14 saniyeye girdik.
yetiştirmek ve...
Mutfakta kıyasıya bir yarış var.
Tuz koydun mu Demetciğim?
Çünkü domatesi öldüren şey
Tuz koydum, bayağı koydum tuz.
Başka
Çok koydum ya.
tuz.
Can kendinden çok emin.
karabiber istiyor musun?
Diyor ki
Biber koysana.
Benim hatun.
Ay.
Eli hızlıdır.
Işın'ın eli hızlıdır.
Bir şey söyleyeceğim. Ben biraz biberli yapacağım ha.
Çabuk bitirir. Acılı yap, acılı yap bana.
Kız senin domateslerin olmayacak işte.
Alır alır.
Acıyorum şu an sana.
<laughs>
Sağ. Acıma ba.
Mesela bazen şey yapıyorlar sporcular, bol yumurta akı sonrasında birkaç tane yumurta sarısı koyuyorlar.
İyi, bizimki evet ya.
Değil mi? Öyle de yapanlar var.
Bizimki öyle beyaz. Hiç uğraşamam şu an beyazdan.
Sporcu hiç olamayacağım şu anda. Kimse kusura bakmasın.
Demet sen zeytinyağı şey koydun mu?
Şunu vereyim. Hı, temiz.
Ay yağları bilmiyorum. Yağları sen koydun kız.
Tereyağı mı koydunuz, zeytinyağı mı?
İkisini de koydum.
Ne koydu?
Tereyağı değil mi ikisi de?
Evet. İkisinde de var. Hem tereyağı.
Aa, Işın'ın domatesleri pişmiyor. Ölmedi yemin ederim. Aa bak o şeyi de yapıyor. Öyle güzel olmuyor bacım ya.
Orada çırp.
Böyle olacak böyle. Havada.
Işın tuzunu muzunu attın mı?
Ay o oluyor omlet gibi arkadaşım ya. Bak soğanlar diri diri olmadı.
Abi karışma, tarzına karışma. Biz tadacağız, biz bakacağız.
Benimkisi değil mi? Bak güzel oldu.
Evet, bak güzel oldu.
Biberi az ama olsun.
Kimin menemeni daha lezzetli olacak?
Kırmızı biber mi? Vereyim birazcık daha istiyorsan.
Ondan
Kaç dakikam var?
Karabiber koy, karabiber lezzet katar.
önemlisi şu anda 2 dakika 55 saniyem var.
3.
Kız benim... Bak suikast var şu. Bak, önümü kapatıyor kadın ya.
Aşkım sana niye suikast yapayım ben? Deli misin? Nesin? Ay karabiberden.
Çok mu koydun yoksa? Dur. Hay Allah.
Karabiber.
Evet, bu karabiber hep böyle yapar ya.
<coughs> Ay.
Canınız gidiyor.
Dur hemen su getireyim sana. Bir dakika hemen su getireyim.
İnanılmaz.
Şu bir dakika daha bir.
<laughs> Dur dur dur. Şey.
Aa!
Öldük. Kız nereye?
Demet Akalın karabiberden şu anda hapşırma krizine
Abi her gün bir şey oluyor burada.
Stüdyoda bayıldı.
girince
Ha?
Neyse.
mutfakta neler oluyor?
Benimkine
Oldu be oldu. Yeter, yeter, yeter. Bu size fazla bile. <laughs>
Demetciğim al.
Bitti mi senin?
<laughs> Suyu getirdim.
Bittiyse koy tabağa.
Tabak da orada.
son dakikama kadar kullanmak istiyorum. Kaç
Aa.
Senin şu anda tam
dakikam var?
2 dakika.
tam 2 dakikan var.
Kalmadı abi, ne 2 dakikası ya?
Bir dakika daha.
10 dakika önce.
Seninki pişti diye.
Altını kapatalım bunu.
Kapatayım mı?
Soğansız muansız yaptın.
Ne oluyor ya? Allah korusun. Yo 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 no no.
Yok ya. Nazar nazar.
Her gün C vitaminimi alıyorum vallahi billahi.
Karabiber kuzum.
Karabiberden.
İnşallah üstüme... Evet, yine damlatmayı
Şu mu?
Evet evet.
başardım.
Dur ben aldım.
Işın Karaca gerçekten bir menemen virtüözü gibi.
Daha yağ olsaydı çok güzel olacak.
İnanılmaz menemen yaptı ha, bak söyleyeyim.
Bir şey söyleyeceğim. Burada klima da fena yalnız ha.
Evet burası çok soğuk.
Demet seninki bitti mi?
Demetciğim.
Bitti.
Tabağa <laughs> koy da tadalım.
Niye gülüyorsun oğlum? Seni de gördük. Biz MasterChef'te kazanmıştık menemenle. Hatırlıyor musun?
Menemeni kazandı da burada biliyorsun Mehmet Şef geldiğinde ben aldım. Kısırımı hatırlıyorsun.
Hayır hiç de değil. Demet'inkini daha çok beğendi değil mi? Limonlu daha yağı falan daha yerindeydi.
Ne? Böyle bir.
Alişan, yani ben öyle ben ustayım bilmem ne diyorum. Seni bir görelim burada. Hani bir yaz tas kebabı bir şey, bir kebaplar mebaplar bir şey yap yani. Ay.
Tamam yarın ben bir yemek hazırlayacağım.
Hadi yap.
Tamam yarın ben bir yemek hazırlayacağım. Yarın benim yemeğimi gör.
Zor zor. Zor bir şey ama yani.
Tamam tamam.
Kaç dakikam var? Bir kal.
Şu anda
O bitti. <laughs>
45 saniye kaldı. Son 45 saniye.
Abla domates pişmedi şimdi, kabul et. Biraz çok geç attın onları sen.
Ha yarın şey geliyor ya Demet.
Çok soğuk geliyor buradan.
Babuş geliyor. Ardahan geliyor.
Aa tamam sen onunla.
Tabii. Sevcan'la birlikte, Sevcan Orhan'la birlikte güzel bir Adana mutfağı hazırlıyoruz yarın. Yarın ben sana yaparım.
Hadi. Güzel ama.
Ve son 30 saniye.
Güzel şöyle etimiz metimiz güzel olsun.
Son 24 saniye.
Olmasın. Dana.
Sonuna kadar pişiririm.
20. Sonuna kadar pişiriyor.
Sonuna kadar pişiririm.
17, 16, 15.
Yalnız çok iyi. Ama
Son 10 saniye hep birlikte sayacağız. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oo, harika oldu.
Gel Can.
Hadi bakalım.
Al. Şimdi.
Heh. Ama sosyal mesafe sonra çok yazıyorlar bu işte böyle sosyal
Burası buz.
Şimdi bu ışının,
mesafe.
hayır.
Benim ayol o.
ha pardon, bu Demet'in, bu ışının tadıyoruz.
Yalnız Işın'ınki daha çok menemene benzemiş şu an görüyorum.
Evet.
Benimkisi omlet gibi olmuş.
Önce ışınınkini bir tadıyorum abi.
O çok sıcak, o yemesene daha ondan, çok sıcak.
Bir domates biraz daha
Yerim ben.
Yanarsın. Aa deli.
yumurtalı yerinden alsaydım keşke.
Ben de şunları alayım dur.
<laughs>
Domatesi al, domatesi pişmedi çünkü.
Ben Demet'inkini mi?
Menemene ekmek banmak isterseniz ekmek de burada.
Sen denemedik ki.
Işın bak bir şey diyeceğim. Tadı madı muhteşem vallahi billahi.
Vallahi.
Sen de bir tat istiyorsan.
Tadacağım da soğusun biraz.
Biberi ve tuzu gerçekten çok iyi. Domatesler biraz daha pişebilirdi.
Burada var ya ben zatürre olurum.
İşte zaman vermediğiniz için, yoksa zaman ver. Bir 3 dakika daha ben onları öldürürdüm.
Ama çok iyi.
Domatesler biraz daha pişseydi daha iyi olabilirdi. <laughs> Ama genelde iyi. Sen Işın'ınkini tattın.
Tattım ben, ikisinden de tattım.
Ben şimdi Demet'inkini tadayım.
O ağzına vurduğun çatalı benim tabağıma söndü. Biz oradan nasıl sonra yiyeceğiz?
O yüzden kendimi ayırdım hayatım bak.
Bazı burada.
Sen de kendini ayırdın bak.
Evet.
Şu taraftan ben de tadayım bakayım.
Evet, Demet'inkinin de tadı güzel ama
Şu taraftaki tadılmamış.
Evet.
Bu ikisi de temiz.
şöyle bir şey var.
Yok yok, Işın'ınki daha güzel olmuştu bak.
Birazcık seninki böyle yağda yumurta, hani içine domates atmışsın gibi olmuş. Biraz yumurtası fazla, domatesi az olmuş.
İkisi de güzel bence olmuş.
Evet,
Ha, evet.
İkisi de güzel.
Can.
İkisi güzel. İkisi de
En
Enişteme bak ya.
güzel.
çok hangisi güzel?
Beni satar mı ya?
İkisi de güzel ya.
Hayır hayır. Işın'ınki daha çok menemene benzemiş.
Evet, Menemen yarışmasının galibi Işın Karaca oldu. Yaptığı menemenle.
Yavaş yavaş yavaş. Yaptım oldu.
Şipşak pasta.
Yapalım mı hemen?
Hadi yap bakayım, ben merak ettim şunu.
Hadi yapayım şipşak pastayı.
Elif
Pasta mı?
Ama krem şanti var abi.
Korkmazer'den şipşak. Hem de şipşak pasta.
Pek şipşak olmuyor ki o zaman yani. Bayağı hazır her şey.
İşte onun için şipşak oluyor. Bayağı hazır olduğu için şipşak. <laughs>
Sen onu al, ye. <laughs> Sen onu beğendin.
Çok güzel oldu. Biraz
Hemen yapıyorum.
Karabiberden mi yoksa şeyden mi?
biberden.
Klima da tam tepe.
Biberden.